Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta B T M'de neler oldu? İlk haberimiz merakla beklenen Sahne X-Large ile ilgili. B T M'nin en büyük etkinliği Sahne X-Large yirmi altı Aralık Salı günü saat on üç otuzda B T M Full yerleşkesinde gerçekleştirilecek. Yüzün senin gücün temasıyla düzenlenecek olan etkinlikte on sekiz girişimci sunum yapacak. Teknoloji yazarı Ahmet Can'ın sunacağı Sahne X-Large'da girişimci sunumlarının yanı sıra sürpriz konuşmacılar da sizleri bekliyor. Yılın son etkinliğinde yerinizi almak için hemen b t m nokta istanbul adresinden kayıt olmayı unutmayın. İkinci haberimiz komite eşleştirmeleri hakkında. Bu hafta ito altmış üç nolu Enerji Komitesi ile eşleştirilen Edison A I isimli girişimimiz komite üyelerine sunum yaptı. Bütünleşik ve modüler bir çözüm sunan Edison A I, e-şarj operasyonel süreçlerinin yapay zeka desteğiyle birlikte etkili biçimde yönetilmesini sağlıyor. Ve bültenimizi bu hafta gerçekleşen Take Off İstanbul Summit'le sonlandırıyoruz. iki yüzden fazla yerli ve yabancı girişimciyle yüzden fazla yatırımcının bir araya geldiği, B T M'nin de partnerleri arasında yer aldığı Take Off İstanbul başarıyla gerçekleştirildi. Farklı kategorilerde birçok ödülün de girişimcilere verildiği zirvede B T M Genel Müdürü İbrahim Elbaşı, Teknofest Yönetim Kurulu ve Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Bayraktar ve T üç Girişim Merkezi Koordinatörü İrem Bayraktar Aksakal ile birlikte B T M özel ödülünü HyperEver isimli girişime takdim etti. B T M girişimlerinden From Your Eyes, Women in Innovation R P C Hızlandırma Ödülü ve Best Woman Entrepreneur olmak üzere üç farklı kategoride ödül aldı. Henüz fikir aşamasındayken ilk desteklerini B T M'den alan Coprint ise iki yüz bin dolar değerindeki büyük ödülün sahibi oldu. Haftaya yeni haberlerimizle görüşmek üzere, hoşça kalın.